Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle harika bir türev grafiği sorusu çözeceğiz. Fakat sorumuzu çözmeden önce birkaç hatırlatmada bulunmak istiyorum. Öncelikle biz bir noktada limit var mı yok mu diye nasıl bakıyoruz? Random bir tane fonksiyon çizdim ve burası A noktası olsun. Şurası da y ekseni olsun. Şurada L gibi bir değere giderim. Fonksiyon f. Ve ben bunu yukarıda tanımlamak istiyorum A noktasının. Yani f'a'yı yukarıda tanımlamak istiyorum. Bu fonksiyon bu haliyle reel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Peki limiti var mı yok mu diye merak ediyorum. Hemen limit x a'ya soldan yaklaşırken a'nın hemen solundan, yani a'dan küçük değerlere yaklaşırken nereye yaklaşıyor bakıyorum. L'ye yaklaşıyor. Eşit mi diyorum limit x a'ya sağdan yaklaşırken? Evet. O da L'ye yaklaşıyor. Bu değerler L diye. Dolayısıyla limit x a'ya giderken fx vardır ve cevap da L'dir diyorum. Peki. X eşittir a için fonksiyon sürekli midir? Eğer ki süreklilik şartı alıyorsam limitinin olduğu noktada tanımlı olması gerekir. Eğer ki şuradan alacağın L değeri eşitse f a'ya, şu an için eşit değil ama ben bunu buradan silip hemen burada tanımlıyorum. Dolayısıyla şu an eşit mi eşit. Dolayısıyla fonksiyon x eşittir a için de sürekli. Artık sürekli. Tamam mıdır? Tamamdır. Burada ne? Limitle. Bu da tamam. Süper. Peki. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir noktada limitli olması için tanımlı olmasına lüzum yok. Yaklaşmak demektir. Nereye yaklaştığı önemli. Dolayısıyla yaklaştığı noktada, yani limitin olduğu noktada tanımlıysa da sürekli olmuş oluyor. Peki türevlenebilirlik için bize ne lazım? Bir fonksiyonda sürekli her fonksiyon her noktada türevli midir? İşte bunu tartışacağız. İşte bunu tartışacağız. Şimdi bir noktada bir fonksiyonun türevli olabilmesi için bir kere fonksiyonun kesinlikle ama kesinlikle sürekli olması lazım. Yani ki bu zaten sürekli ise her noktada limitlidir demektir. Çünkü sürekli her fonksiyon her noktada limitlidir ve limit değeri tanımlı olduğu değere eşittir yani. Evet. Random bir tane fonksiyon çizdim şöyle. Hatta güzel bir fonksiyon çizelim. Şöyle. Şuradan aldığım bir tane doğru diye kırdım şöyle. F fonksiyon olsun. Bu fonksiyon için şurası ne noktası olsun? Sallıyorum. Hadi A dedik. Burası da A noktası olsun.
Şurada y eksenim var. Şimdi merak ediyorum, bakıyorum. Bu noktada bu fonksiyon türevli midir? Bir kere sürekli olduğu için süreklilik şartı sağlanmış oldu. Dolayısıyla limitlilik şartı da sağlanmış oluyor otomatik olarak. Geldim üçüncü şartıma. Bir fonksiyon bir noktada türevli ise orada soldan türev sağdan türeve eşit olmak zorunda. Eğer bunlar birbirine eşitse o halde f türev a vardır. Bu da f türev a'ya eşit demektir. Umarım anlaşılmıştır. Peki. Geldik buraya. Hemen a'nın hemen solundaki bir apsisten bir tane teğet çiziyorum. Hemen sağından çiziyorum. Sağından zaten doğru olmuş oluyor. Bunların eğimleri birbirine eşit mi? Kesinlikle değil. Dolayısıyla burada f türev a ya soldan türev eşit değildir f türev a'ya sağdan türeve. Dolayısıyla f türev a yoktur. Yoktur. Bunu anladık. Değil mi? Evet. Ne olması gerekiyor? Soldan ve sağdan türevin var olması lazım. Şimdi burada buna da A dedim, buna da B dedim. Bunu o yüzden A'sını silelim. A'sını silelim. Ne diyelim? B diyelim mesela. B'nin çok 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 solundan çizilen teğetle sağından çizilen teğetin eğimi aynı mı? Aynı, çünkü bir tane çizebiliyorsun zaten. B'ye soldan eşittir B'ye sağdan eşittir F türev B diyelim. İşte bu noktada türevlidir diyelim. Kafanızda karışmasın. Evet, devam edelim. Dolayısıyla A'da türev yoktur. Biz bunu ne diyoruz? Sivri uç diyoruz bunlara. Tamam mı? Sivri uç. Evet. Peki. Peki. Bunu da anladık. Güzel. Yani bir fonksiyon herhangi bir noktada türevini arıyorsam eğer, türevli ise demek ki ilk olarak her noktada limitli. İkinci olarak limitin olduğu noktada tanımlı, yani sürekli. O da yetmiyor. Soldan türev, soldan türev, sağdan türeve eşit. Sağdan türeve eşit. Bunu da anladık. Peki geldik diğer senaryolara. Şimdi bir f fonksiyonu veriyor bize. F fonksiyonu reel sayılarda tanımlı ve sürekli ise, bak reel sayılarda tanımlı ve sürekli ise bir f türev grafiği verdi.
Tamamdır. Şöyle geldi. Geldi. Sonra şöyle şöyle gitti. Şurada da duruyor. Bu noktada tanımlanmadı. Bu noktada 2 noktası olsun. Bu f türev grafiği. Şimdi f türev 2 nedir? Yoktur. Değil mi? Yoktur. Neden yoktur? Fonksiyon reelde tanımlı. Evet. Nasıl bir şey olabilir bu? Bir kere bu x ekseni. Grafiğin x ekseni üstünde kalan kısmı ne? Sıfırdan büyük değerler alıyor. Grafik neyin grafiği? F türevinin grafiği. Dolayısıyla f türev değerleri hep sıfırdan büyük değerler almış. Demek ki f fonksiyonu artan. Peki bu azalanlık ne böyle? Artma hızında azalanlık var diyor orada sana. Tamam mıdır? Artma hızında azalanlık var diyor. Dolayısıyla kabaca hatta şöyle resmedeyim. Mesela azalarak artıyor. Anladın mı? Ondan sonra artarak artmaya başlıyor falan. Bu şekilde yani. Umarım anlaşılmıştır. Azalarak arttı. Sonra artarak artmaya devam etti böyle. Bunu anlatıyor bize. Tamamdır. Şimdi peki 2'de niye türev yok? Demek ki 2 noktası için teğetin eğimi tanımsız. Ya şu olabilir, ya şu olabilir. Şimdi az önce çizdiğim şeyi bir daha çizeyim. Geldi, azalarak arttı. Ondan sonra artarak artmaya başladı. Tam şu noktadan çizilen teğet, çizilen teğet. Şöyle 90 derece oldu mesela diyelim ki. Değil mi? Bu olabilir yani. Şu nokta ne noktası? 2 noktası. Anladım mı? Yani tam x ekseni ile tam x ekseni dikindi. Şöyle bu x ekseni olsun. Şöyle dikindi. Tanjant 90 derece ne? Tanımsız. Tanımsız. Ya bu olabilir. Başka ne olabilir? Sağdan türev soldan türeve eşit değildir demiştik hocam. Evet. Kırılma noktası gibi bir şey olabilir. Şöyle. Şurada bir şey olabilir. Sivri uç olabilir. Değil mi? Sivri uç olabilir. 2 için. Evet. Başka ne olabilir? Başka da ne olacak yani? Başka da bir şey olamaz. Sürekli de bir de çünkü yani. Tamam. Peki. Bunu anladık. Bunu anladık. Geldim diğerine. Şurayı kopyalıyorum. F fonksiyonu. Ne demiştik? Reel sayılarda tanımlı ve sürekli ise okey. Bunu anladık. CTRL V yapıyorum. Aşağı indiriyorum. Aşağı indiriyorum. Aşağı indirdim. Peki tamam. Aldım silgimi. Bunu siliyorum. Reel sayılarda tanımlı dedi bana sadece. Ve f türev grafiği verdi. Grafiği de yine aynı böyle verdim. Grafiğimi alıyorum.
Aşağı indiriyorum. Şimdi yorum yapacağım. Ne olduğunu biliyorum, tanımlı olduğunu biliyorum. Süreklilik yok. Ha. Demek ki artık üçüncü bir ihtimal olarak süreklilik olmadığı için burada bir ne devreye giriyor? Diğer bir ihtimal devreye giriyor. Kopma devreye girebilir artık. Az öncekilere ek olarak artık şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi iki noktasında artıyordu. Sivri uç olmuş olabilir dedik. Mesela artıyordu falan, şöyle gidiyordu diyelim ki. Şurada mesela sivri uç olmuş olabilir dedik. Tamam. Fakat sadece tanımlı diyor. Süreklilik de sağlanmayabilir demek ki yani. Şöyle bir şey olabilir. Değil mi? Şöyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Bak bunun için de tanımlayamazsın. Artmaya devam ediyor ama bunun için de tanımlayamazsın yani. Tabii şurada tanımlarsan burada tanımlayamazsın. Orası ayrı mevzu. Onu dikkat edelim. Aha. Peki başka? Üçüncü olarak da ne olabilir? Şöyle bir şey de olabilir. Şu x ekseni olsun. Şöyleydi. İçi boş. Tık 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 zıpladım buraya. Tamam mı? Ondan sonra böyle artmaya başladı mesela. Şöyle. Şöyle artmaya başladı. Bu da olabilir. Niye olamasın? Niye olamasın? Bunlar da birer seçenek. Bu noktada süreksiz olduğu için zaten türevi alınamaz. Devamında alınıyor ama. Reel sayılar tanımlı mı? Tanımlı. Tanımlı. Umarım anlaşılmıştır mevzu. Şimdi geldik sorumuza. Bir. İkincisi azalan fonksiyonun ne demek olduğuna bakalım. Azalan fonksiyonu. Hemen tanım verelim. Azalan fonksiyon. Hatta artan azalan fonksiyonlar diyelim. Bakın artan azalan fonksiyonlar. Artan azalan fonksiyonlar. Hemen şuraya yazalım. Nedir bunlar? F A'dan B'ye bir fonksiyon olsun. Bir fonksiyon olsun. Her x1, x2 eleman A için x1 küçük x2 iken fx1 de fx2'den küçükse bu fonksiyona artan denir. Geldik. X1 küçük x2 iken fx1 büyük fx2 ise bu fonksiyona da azalan fonksiyon denir. Bakın dikkat, dikkat. Artanlık azalanlık tanımı fonksiyonlarla yapılmıştır.
Evet, bir fonksiyon eğer ki artansa teğetin eğimi hangi noktadan teğet vurursanız vurun hep ne yapacaktır? Hep ne olacaktır? X ekseni dar açıyla kesecektir ve türevi, birinci türevi sıfırdan büyük olacaktır. Güzel. Bunlar teğetleri çünkü. Tamam, bunları anladık. Veya azalansa daima ne olacaktır? Nereden teğet çizerseniz çizin. Hep x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı geniş açı olacaktır. Dolayısıyla f türev ne olacaktır? Negatif olacaktır. Fakat artanlık azalanlık tanımı bunun tersi doğru değildir. Tersi doğru değildir. Burası çok önemli. Her x1 x2 eleman a için x1 küçük x2 iken fx1 de fx2'den küçükse bu fonksiyon artan fonksiyondur diyeceğiz. Her x1, bu çok önemli bakın her kısmı çok mühim. X1 x2 eleman a için x1 küçük x2 iken işaret ters değiştiriyorsa buna azalan fonksiyon demiş olacağız. Umarım bunu anlamışsınızdır. Şuradaki açılar neler? 90 dereceden küçükler. Bunlar f türev. F türev pozitif oluyor. F artansa, azalansa negatif oluyor. Peki. Peki. Geldik sorumuza. Evet, geldik şimdi sorumuza. Ne diyor bize? Fx gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Bakın sadece gerçel sayılarda tanımlı olduğu bilgisi var. Ve bu fonksiyonun türevinin grafiği veriliyor. Tamam. Hangileri diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum, grafiğime bakıyorum. Tüm grafik f x ekseninin altında kalmış. F türevi x küçük 0. Türevi sıfırdan küçükse kendi daima azalandır deyip gidip bunu işaretlersek patlarız arkadaşlar. Cümbür cemaat havaya uçarız burada. Şimdi bakın sürekli olduğunu bilmiyorum. Sadece tanımlı olduğunu biliyorum ya. Evet, demek ki burada türevin olmamasının nedeni sivri uç olmayabilir. Belki burada bu fonksiyon nedir? Süreksizdir belki. Değil mi? Şöyle bir şeydir belki. Veya ama şu an azalan, azalan, azalan bir fonksiyon çizelim. Nasıl bir şeydir mesela? Şu olmayabilir mesela. Değil mi? Şu olabilir. Tık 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 tık. Şu olabilir. Hemen bunu güzel bir yerde çizelim. Daha büyük çizelim. Şöyle aldım. Tamam. Fonksiyon ne yapıyor? Azalıyor. Ardından ne yapıyor? Süreksizlik yaratıyor burada. Geliyor şurada tanımlanıyor. Sonra devam ediyor. Devam ediyor. Sonra ne yapıyor? Bir süreksizlik daha var ediyor burada. Aşağıda bir yerde tanımlanıyor. Sonra ne yapıyor? Devam ediyor. Bu bir senaryo. Bu olabilir. Evet. Şimdi bu fonksiyon ne fonksiyonu? F fonksiyonu. Şurası 1 noktam, şurası 3 noktam. E Daima azalandır diyor. Şimdi dikkat. Bakın. F azalandır dersek patlarız. Niye? Niye böyle dedim? Çünkü az önce ne anlattım? Azalanlık artanlık tanımı fonksiyonlarla tanımlanmıştır. Her x eleman, tanım kümem ne benim? Reel sayılar. Her x eleman reel sayı için x1 küçük x2 iken ne olmalı? Fx1 büyük olmalı fx2'den. Bak buraya, bak buraya. Şuradaki değer ne? F1 değeri. Soruyorum ben sana. Ben sana soruyorum şu an. Mesela al. Hemen birin hemencecik yanında bir değer aldım mesela. 1.2 gibi bir şey olsun mesela. Burası da ne? F1.2. Şimdi 1 küçük mü 1.2'den? Evet. Peki F1 büyük mü F1.2'den? Hayır. F1.2 daha büyük. Bak azalanlık tanımına uymadı. Demek ki azalan değil. Fx'in iki tane ekstremum noktası vardır diyor. Şimdi bakıyoruz. Bakıyoruz. Şu an için evet iki tane oluyor. Şu an için var oluyor. Bakın hemen solundan ve sağından şöyle tırtıkla göstereyim. X eşittir 1 hemen solundan ve sağından sınırlıyorum. Daha küçük olduğu tanımlı olduğu bir nokta var mı? Yok. Evet. 1'e f1 noktası yerel minimum. Keza bunun için de yerel minimum mu? Evet. Sağında ve solunda kısıtladığım zaman doğru. Fakat bu senaryoda öyle. Ben bunları silseydim. Deseydim ki bu aman aman yine oldu aynısı. Deseydim ki ben bu türevin tanımlanamama nedeni süreksizlik değil de sivri uç deseydim ne olacaktı? O zaman ne olacaktı? Şurayı tanımlasaydım daha keskin gidiyor. Şurayı mesela tanımladım. Hatta belirgin olması açısından abartarak çizeyim. Line'ımı aldım. Şöyle çizdim mesela. Şöyle çizdim mesela. Bunu aldım. Şöyle çizdim mesela. Böyle bir şey olsaydı. Ne olacaktı? Ekstremum var mı? Yok. Hemen sağını ve solunu kısıtladım. Bak bundan daha büyük değerler burada. Bundan daha küçük değerler buralarda tanımlı. Aynı şekilde bunun için de öyle. Dolayısıyla iki tane ekstrem noktası var mıdır? Daima yoktur. Fakat f2 türev 2'den f türev 2'ye nasıl geçiş yapılır? Yani hangisi daha büyüktür? Bakın. Şimdi ben şunu biliyorum. F'in grafiğinden f türev grafiğine geçerken ne yapıyorum? Grafik üzerinde bir teğet alıyorum değil mi? Keza aynı şekilde f'in türevi grafiğinden de f'in 2 türev grafiğine geçerken sanki bunu bir f fonksiyonuymuş gibi düşünün de f'in türevi alıyormuş gibi işlem yapacağım. Ne demek istiyorum bu burada? Şimdi f'in türevi fonksiyonunda x eşittir 2 absisli noktadan çizilen teğetin eğimi bana neyi verecek? O fonksiyonda 2 absisli noktadan çizilen birinci türevi. Fonksiyon zaten f türev x. Demek ki f türev x'in birinci türevi f2 türev x.
Bunu verecek. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Görüldüğü üzere x ekseninde dar açı yapıyor. Yani pozitif bir şey. Bakalım büyük mü? F türev 2 ne? Zaten fonksiyon f türev x'in fonksiyonu. Onun grafiği pardon. Nasıl bir değer alıyor? Negatif bir değer alıyor. Artı bir şey eksi bir şeyden büyük müdür? Büyüktür. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Bu sorunun bize anlattığı en önemli şey şudur. Bakın. Biz şunu karıştırmayalım. Evet arkadaşlar bakın burası çok önemli. Şimdi biz görüyoruz, diyoruz ki işte f türev x sıfırdan büyükse fx işte artandır. F türev x sıfırdan küçükse fx azalandır. Diyoruz değil mi? Dememeliyiz işte. Dememeliyiz. Neden? Çünkü bu işin bir adabı, usulü var. Ne zaman diyebilirsin? Ne zaman diyemezsin? Bunu kim anlatacak sana? Tabii ki de tanımlar anlatacak. Şimdi neden dememeliyiz'e kısa bir örnek vereyim. Hemen y eşittir 1 bölü x kare, pardon 1 bölü x grafiği çiziyorum. Fx eşittir 1 bölü x değil mi bu? Evet. Hemen türevini alıyorum. F türev x ne oluyor? Eksi 1 bölü x kare. Evet. Yukarısı eksi, aşağısı daima artı. Ne oldu bu? Sıfırdan küçük. O zaman f türev x ne? Sıfırdan küçük. Ha. F türev x sıfırdan küçükse hocam fx azalandır. Bak bakalım azalan mıymış? Neydi f artanlığın azalanlığın tanımı? Her x1, x2 eleman a için, tekrar ediyorum burası çok mühim çünkü. X1 küçük x2 iken fx1'in büyük olması lazım fx2'den. Ama her, bak her için, hepsi için. Bak mesela şuradan bir tane bir şey al. Ne al? Eksi 1 al. Ne gitti? Eksi 1'e gittin. Al şuradan 3 aldık. Nereye gitti? 1 bölü 3'e gitti. Evet. Şimdi eksi 1 küçükmüşten. Evet. Peki f eksi 1'in büyük olduğunu söyleyebilir misin f3'ten? F eksi 1 dediğim şey ne? Eksi 1. Büyük mü acaba 1 bölü 3'ten? Değil. Demek ki bu fonksiyon tanımlı olduğu aralıkta azalan değil. Tersi doğru değil. Tersi doğru değil. Ne zaman doğru biliyor musun? Ne zaman doğru biliyor musun? F AB aralığında sürekli ve AB açık aralığında türevlenebilirse, bakın bu şartı ihmal ediyoruz işte biz direkt zıplayarak. Türevlenebilirse her x eleman AB için, bakın uçları dahil edemiyorum çünkü uç noktalarda türev yok. F türev x sıfırdan büyük ise f hangi aralıkta artandır? Hangi aralıkta artandır? AB açık aralığında türevli ama tanımlı olduğu aralık neresi? A'da da B'de de tanımlı diye. AB aralığında artandır.
Evet. Her x eleman AB için f türev x küçük sıfır ise f fonksiyonu AB kapalı aralığında azalandır diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Umarım anlaşılmıştır. Canınız yanmasın arkadaşlar. Bu konudan hakikaten canınız yanmasın. Çünkü önemli. Çok önemli bir mevzu. Direkt olarak zıplıyorsunuz. Bakın. F AB aralığında sürekli. Kapalı aralıkta sürekli. Ve açık aralıkta türevlenebilirse, her x eleman AB açık aralığı için f türev x sıfırdan büyükse f kapalı aralık AB'de artan, ters içinde azalanlık sağlanıyor. Evet, şimdi burada bizim fonksiyonumuz sürekli mi? Kapalı aralıkta sürekli mi? Birincisi bizim fonksiyonumuzun tanım kümesi kapalı bir aralık değil arkadaşlar. Evet, reel fark sıfırda bu f x eşittir 1 bölü x grafiği süreklidir. Neden? Çünkü fonksiyon burada sıfırla ilgilenmez. Sıfırla ilgilenmez. Ve diğer noktalarda da elimi kaldırmadan çizebildiğim için bu benim fonksiyonumun etki alanına girmiyor. Bakınız, girmiyor. İlgi alanında değil. O öyle olduğu için süreklilikte bir sıkıntı yok. Fakat türev tanımı bize onu anlatmıyor. Türev tanımı bize şunu anlatıyor. Diyor ki fonksiyon diyor AB aralığında sürekli bir fonksiyonsa kopmayacak. Bir kopma yaşanmadan AB açık aralığında türevlenebilirse ve bu türev her x eleman AB için türev sıfırdan büyükse, şöyle çektiğin teğetler x eksenini dar açıyla kesiyorsa, tamam, burada ne olacaktır? X ekseni yukarı paralel taşıdım. Ne olacaktır? Türevleri pozitif diye burada diyor artan diyor. Yok tam tersi ise azalan diyor. Daha böyle basit bir tanım olarak kalıyor. Bakın, basit bir tanım olarak kalıyor. Bu yüzden fonksiyonlarda artanlık azalanlık tanımı fonksiyonların ta kendisiyle yapılmıştır. Bir fonksiyon artan mı azalan mı diye baktığın zaman tanım aralığında diyeceksin ki her x1 x2 eleman a için, a dediğin şey ne? Tanım kümesi. Tanım kümesindeki her eleman için x1 x2 ikilisi için x1 x2'den küçükse, küçükken yani biri diğerinden küçük olan her ikili için fx1 o küçük olanın değeri büyük olanın değerinden büyük olduğu zaman o fonksiyon azalan fonksiyon oluyor. Tamam mı? Umarım her şey anlaşılmıştır. Dediğim gibi çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Aksi halde durumlar ciddi oluyor arkadaşlar. Umarım kafanıza soru işareti yoktur. Varsa yorumlarda belirtin. Şu an çok daha yeni bir kanalız zaten. Öyle çok takipçimiz yok ama olur da ilerleyen zamanlarda artarsa şu anki takipçilerimiz bile dilediğiniz gibi yorum atabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa yazın, belirtin. Birlikte video çekelim.
Tartışalım. Kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldıralım. Fakat dediğim gibi lütfen dikkat edin. Artanlık azalanlık tanımı fonksiyonlarla verilmiştir. Türevle değil. Türevin tanımı kısıtlı kalıyor. Bak görüyorsun, tanımı da yazdım buraya zaten. Bu tanım kısıtlı kalıyor arkadaşlar. Her zaman işlemiyor. Çünkü şu sıfır olayı, payda da sıfırın orayı tanımsız yapma isteği işleri çok değiştiriyor. Bak tanjant fonksiyonunda da öyledir. Tanjant fonksiyonunda da öyledir mesela. Ne yapamazsın? Aldım mesela, hemen bir tanjant ekseni çizelim şuraya. Ne olur mesela? Hemen şöyle. Sen büyük açı verdikçe sıfırdan eyvah eyvah. Hadi artık. Sıfır radyandan başladın. Gitgide ne yaparsın? Tanjantın bir hep şu tam karşısında okumaya başlarsın. Gitgide gitgide okudun okudun okudun. Ne oldu? Art sonsuzdan sonsuza doğru gidiyorsun artık. Bak grafiğini de şöyle basit bir şekilde çizelim. Pi bölü 2 radyanda neyim? Şurada tam olarak tanımsızım. Veremiyorum onu. Ama ona yaklaşırken artı sonsuza gidiyorum. Sıfırda sıfırım. Diğerinde eksi sonsuza gidiyorum. Değil mi? Şurası ne? Eksi pi bölü 2. Hemen biraz daha uzattım grafiği. Hemen diğerine bakıyorum. Bak ufacık, çok ufak pi bölü 2 radyanın, pi bölü 2 radyanın çok daha ufak solunda bir açı aldım. Ne oluyor? Bu nereye gidiyor? Ta eksi sonsuza doğru gidiyor. Görüyor musun? Aha. Yani bak ne hale geliyor? Şu hale gelmiyor mu? Evet. Bak şuradaki o tanımsızlık ne hale getiriyor? Bak birden yön değiştiriyor. İşte bu yüzden artanlıkta, azalanlıkta fonksiyon tanımları verilmiştir. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.